Sırtımı dayadım, vurdular beni. Vurdukları yerde sordular deme. Ölünce mezarıma gül koydular benim. Elimin tersiyle itip durmayın dedim. Kaldım, el sallayanlara hep yol açtım. Gidenler gitti sen bekle artık. Anılar kaldı, kör kurşuna bile sevdalandım. Biz söndük bir de dağlar yandı. Ya da mahalleme karlar.
Gidiyoruz işte. Kimi bebeğin hoşuna, kiminin zobuna. Herkesin her zaman oyuncağı vardır. Küçükken bebeklerle oynarsın. Büyüyünce arabalarla. Arabalarla. Arabalarla.
Harman, kardonumu patlar. Run run, kaç girip beni darlar. Harman, kardonumu patlar. Run run, kaç girip beni darlar.
I think I seen it all.
Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю один поцелуй на шее.
Boşuna yağacak yağmur. Birlikte ıslanmayacağız artık.
Yemekte yaparım, salçayla göbek çarpırım. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbek çarpırım. Kalçayla çat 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 çat, çat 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 çat. Secret spot. I've tried this so many times, but she's supposed to land here.
Uğruna dereler tepeler açtım. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinde koştum. Uğruna dereler tepeler açtım. Benimle ya da
Finish him! Finish him!
Kırpma gözlerini hiç, tutma sözlerini hiç, kırpma gözlerini hiç, kırpma gözlerini hiç, tutma sözlerini hiç, kırpma gözlerini hiç, sıkı dur, kırpma gözlerini hiç.
Seninle yaşadığımız anılar gözünün önünden bir film karesi gibi geçip gidecek, sen sadece pişman olacaksın.
Erman dolusunu ver lan, çirkefin giydiriyordu doları life'tan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyamda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Kaç kuruş? 300 bin lira kuruş. Kaç kuruş? 150 milyon euro. Buna tutuluyorum, buyur. Şaka lan şaka. Gül diye.
Olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor. Şey mi dostum?
Baba yat yeme dedi amca.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Kaç mal varlığı acılarım.
Ben şimdi buraya kadar geldim. Sola döneceğim yasak. Sağa döneceğim yasak. Direkt gideceğim, duvar var.
Özlemek ağır yüktür, içim kanadı. Yana yana durulamadım.
Eğer bir gün yanından Vututu'ya geçersem eski sevgilim dersin, havan olur.
Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takip.
Lal ödenir mi ser vebal? Bilirim mazlum ahı indirir şahı.
Ya sizin çapınız ne ki benim hakkımda konuşun?
Bu bizim cuma değil mi? Dur şunu bir ezmeye çalışayım da eğleneyim biraz. <laughs> Gel lan buraya.
Selamünaleyküm abi, Tofaş var mı?
Molly rocks in my green tea.
心は進化するよもっともっと。
Tebrikler beyefendi. Biz
Ecin nereye gidiyorsun?
Pelikan'a gidiyorum abi, çok üşüdüm ya.
Bırakayım seni.
Bıraksan abi.
Hadi bıraktım.
Hadi bıraktım.
Don't you open up that window, open up that, open, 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 oh, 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 oh.
Okay, Lamborghini Mercy, yo chick, she so.
Bakalım ben de size meydan bırakacak bir göz var mı?
Oynak böyle anlamıyor gönlümden. Yine söyle emin değilim kendimden.
Fotoğraf gibi chat. Ne kadar büyütürsen kalitesi o kadar düşüyor.
Ne oldu, niye çağırdın beni?
Hatırladın mı burayı?
Evet hatırladım.
Burada birbirimize söz vermiştik. Bir gün yağmur yağarsa beraber ıslanacağız diye.
Of yeter artık, unut şunları.
Ya unutamıyorum, unutamıyorum. Senin yüzünden her gün ıslandım lan ben.
Minnoş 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 hele minnoş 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 hele hele minnoş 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 hele
Pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck her body, so she
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Kusura bakma ama bunu bilmek senin de hakkın. O yüzden söylemek zorundayım. Adam olsaydın eski olmazdı.
We go again.
Мой самый необычный, самый нестандартный выбор планеты, которой нет на
I'm your face, tell me you sin. If you're in the garden, you know that you can. Call me when you want, call me You need, call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like, call me by your name.